Dans elemelerine bakalım.
Uyumadı.
Burada sadece performansları izleyelim değil mi?
Aslında biraz önemli
Beraber çalış, buraları falan izlemeye gerek yok değil mi?
Hocamız Ayşe.
Tamam.
Başlayalım.
Şimdi orijinal şeyi bu. Ben kızmıyorum öyle şeylere. Sadece üzülüyorum.
Başlayalım.
Öyle bir şey yok o. Dansın orijinali buymuş. Bu kalitesiz mi şu an? Yo. Aa. <laughs> Abi şu beşliği alın işte harbiden. <laughs> Aha. Papatyaydım, yapraklarımı kopardılar Musab. <laughs> Bir daha. Lil Bonitam. Ben bu isimlere bir bakayım. Melissa, Merve, Azra, Cemre ve Esin. Hadi bakalım. Bu arada harbiden Esin'le Melisa şey böyle, biz diğerlerinden daha iyiyiz diyor şu an. Direkt girişten göze şey yapıyor yani. Kıvraklık, oynaklık falan. Groove'lar, o groove'lar. Ama bu kamera hareketine hiç gerek var mıymış ya? Uzaktan hepsini izleseydik keşke zınk diye. <laughs> Hiç yok abi, en iyisi. Esin ablama bak mesela. Evet evet.
Bravo!
Güzel bence. Dediğim gibi bence Esin'le Melisa direkt kendini bu grupta belli ediyor ya. Ama geri kalanına maalesef hocam. Maalesef. O bir bölümde bir performans mı var?
Cemre.
Durumu.
İkinci grup, ikinci bölüm birinci grup koreografi 5-17 hemen. King Dirk ya, ölürüz ya.
Şarkısı. Aralarınıza dikkat edin. Belki de gösterecek.
Tamam, şimdi orijinalini izliyoruz. Burada yapılacak. Givam hoş geldin. Ne yapıyorsun lan Giva?
Herkesi zalim, kendini alim hissetmen bile normal.
Aa bak bu güzelmiş, bu koreografiyi sevdim.
Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi. Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilelebet her şeye muhalefet olmana bir sebep var mı? Bunu külahıma bir de günahıma girip anlatacak o yürek. Belki de vardır ama denemen lazım.
Bu dansı sevdim.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun.
Benden uzak olsun.
Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sana gece gezenlere aç bir sor, sor, sor. Sen korkaksın.
Bence bayağı iyi. Bence bu bayağı iyi. Ben keyiflendim bunu izlerken. Performans hoşuma gitti, bu koreografiyi sevdim. 5.17 ikinci grup koreografi 8.52. Dur 2'yi de izleyelim de öyle gidelim ya. 8.52 bu da diğer şeylerin yapacağı.
Başlayalım.
Bu şarkı ne lan? Efendim Çisil? Şarkıyı ilk defa duydum lan.
Seni kim azat etsin? Uğruna aşkın kendimden
Baran Mengüç dostum maalesef. Dostuz Çisil'im, dostuz.
bakışına.
No problema.
Senin için dünyalara. Senden iyi anlarım, anlatamam. Benim gibisin hadi.
Hah şey nakaratı biliyorum, tamam. Tamam biliyorum. Hakimim. Duydum bir yerlerden.
Ah neler var sustum aman aman. Tadına doyamazken oldun ara sıcak.
Okey, hazırsanız artık ufak ufak sizi stüdyoya alacağım ve başlayacaksınız.
22.12 miydi diğeri? Aynen 22.12'ye gidelim o zaman, gel. Benim bana ne, benim bana ne? Bana demiyorsunuz değil mi ya? Dansı izleyelim bakalım.
Herkesi zalim, kendini alim hissetmen bile normal.
Bu koreografiyi sevmiştim.
Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi.
Ne diyorsun?
Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi.
Zoktengo'yu aldık bile mesela yarışmaya şu an.
Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı.
Lidya da okey. Güzel yani. Direkt şey yani, iyiyim diyor abi. Yarışmaya beni alın diyor. Ayça bence zaten okeydir abi. Ayça da alınır. Dansı da güzel, sesi de güzel.
Ay,
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın.
bir şey düşürdüm ananı.
Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun.
Demiş ki benden uzak olsun, niye her gün ağlıyorsun?
Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sana gece gezenlere aç bir sor.
Beşinci ablanın gururlar çok düşüktü.
Sen korkaksın.
Evet, bravo.
Turuncu saçlı ablayı hiç izleyemedim, özür dilerim.
Favori kızlarımdan Lidya'nın iyi dans etmesine çok sevindim.
<laughs> Bir daha bakabilir miyiz mi? Maalesef. Bir daha. O bir daha. Oo, bayağı bir daha dendi. Oğlum bir saattir izlemeyelim izlemeyelim diyorsunuz. Şimdi bir daha bir daha diyoruz var ya. Lan sizle nasıl anlaşacağız? Sesini beğendi ya Yağmur, sakin. Sesi güzel ya.
Herkesi zalim, kendini alem hissetmen bile normal.
Yok ya be, tamam. Turuncu abla da noymuş.
Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi.
Bence burada Bilge iyi dans etmiş lan bayağı. Şurası bence çok temiz mesela.
Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilelebet her şeye muhalefet olmana bir sebep var mı?
Yok ya, cidden grup kendini belli ediyor abi.
Bunu külahıma bir de günahıma gelip anlatacak o yürek.
Diyor ki seçebileceğiniz en iyi 6 kişiyi seçtiniz diyor ya.
Belki de vardır ama denemen lazım. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın.
Sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın.
Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun.
Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun.
Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sana gece gezenlere aç bir sor, sor, sor. Sen korkaksın.
Burada bizim üçlü burası zaten. Aynen. Güzeldi. Bence güzeldi ya.
Favori kızlarımdan.
Evet aşkım. Sana hak, yani söylediğinde sana katılıyorum. Bence de <laughs> unuflamakta haklıymış. <laughs> Yani dünyanın garip draması deriz mesela. İçimden okumuştum ama sonra cevap vermedim diye bana küsersin diye şimdi bir de dışımdan da cevap vereyim dedim. Konuyla ilgilenmiyormuş gibi. Yani konuyla çok ilgilenmek istemedim yayındayken. Seni seviyorum. 26.07 küs gibi hissediyorum da şu an 26.07'ye bakalım. Bir Ezgi. 2 Sudenur. Besti. Fidan. Lara. <laughs> Lara. Lara. <laughs> Lara. Lara.
Doyamazken oldun arası sıcak. Yaktım hisleri, kadehi vur sıcak.
Ezgi'nin şu kıvraklık şaka mı kanka? Çok ucube bir düzey ya.
Yaktım hisleri, kadehi vurdum.
<laughs> Slime gibi amına koyayım ya.
İyi günlerin haberin olsun. Er geç çıkarsa ahım, seni kim azat etsin? Uğruna aşkın kendimden feda ettim. Aldandım zalimin bakışına, karşıydım senin için dünyalara. Senden iyi Anlarım anlatamam. Benim gibisin hadi, şansın bol olsun.
Dansta bir sıçtı galiba ortadaki abla.
Acıyacak.
Erken mi öne gitti geldi bir şey yaptı, tam onu anlayamadım.
Acıtacak. Ah neler var sustum aman aman.
Yani
Tadına doyamazken oldun ara sıcak.
Çok iyi.
bunu bir daha izlemek istemezsiniz diye düşünüyorum.
Ben 5'i tercih ederim.
<laughs> Ezgi'nin hiç tartışılmaması çok komik.
Bir şey atsan izler miyiz? İzleriz aşkım. <laughs> Ezgi çünkü çok iyiydi oğlum.
Yani tartışmaya bize laf bırakmadı yani. Kendi sonucunu kendi aldı.
Ne istiyorsun? Bir daha mı izlemek istiyorsun bunu? Tamam. Açayım yavrum. Ben genel performans olaraktan şey yapamadım. O kadar da iyi gelmedi gözüme. Total performans.
Doyamazken oldun ara sıcak.
Ezgi'nin şu giriş dışında.
Yaktım hisleri, kadehi vurdu
Baksana abi şu harekete bak. Oğlum böyle bir hareket yok yani.
sıcak. Yaktım hisleri, kadehi vurdu.
Bak. Bu ne ama?
Daha bu iyi günlerin haberin olsun. Er geç çıkarsa
Rahatsız edici derecede iyi yani.
etsin. Uğruna aşkın kendimden feda et.
Bu hareketi görünce bir de Esin'in şeyi vardı. Dur onu da Esin'in son TikTok'unu izleteceğim size. Benim fan girl, fanboyluk.
Senin için dünyalara senden iyi anlarım anlatamam.
<laughs> Kendim fan girl olarak.
Benim gibisin hadi, şansın bol olsun. Benden sonra haline eller acıyacak. Aşkım sürprizim bu sefer acıtacak. Ah neler var sustum aman aman. Tadına doyamazken oldun ara sıcak.
Çok iyi.
Ezgi ablam bence sadece dansla ilerleyerek en doğru iş yapıyor ya. Sesi sevmiyor. Mesela şarkı söylemekte zorlanıyor. Sesi sevmiyor vesaire falan. Sevdiği, mutlu olduğu şeyden de soğurdu bence şayet eğer artık şarkı söylemek zorunda falan olsaydı. Danstan ilerlemek bence en mantıklısı. Üçüncü bölüme de bakacağız. Dur, başka bir şey yokmuş bölümde, evet. Üçüncü bölüm birinci grup 4.43 şeyini izleyelim.
Vereceğim. Size söyleyeceği birkaç info var önden.
Hadi bakalım. Aşkım seni seviyorum. Lütfen küsme bana. <laughs> Havalısın Tuana.
Neden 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 yine sana düştüm ben? Ne var ne yok içtim ben.
Şarkı çok iyi.
Kötü alışkanlıklar edindim bittimden. Gel başıma belam, gel milli felaketim olsan da. Tenime dolan ben toz duman ilk günden. İlacım sende, getir bu akşam.
Lebu varsa hoş geldin, selam.
Aman yavaş gel, yollar kaygan.
Ne haber?
Sar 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 beline, çal sazın olayım ellerine. Zehir misin yavrum bana, süreyim ver bal yerine. Sar sar sar.
Bayağı iyi bence. Şarkıyı seviyorum. Bu şarkıyı seviyorum. Eğlenceli bir şarkı. İkinci grubun koreografi dakika 9.26. Hemen ona da bakalım.
Şarkıya bayılıyorum. Okey, izletelim mi?
Ateşi yaktın da bunların hepsi palavra.
Zeynep Bastık ablam, yes.
Yine de sensiz dolanmaz saraylar, çiçeklerim açamaz baharda. Bize yok bizden başka fayda. Sende kaldı aklım ama bununla hep savaştım. Bu kadar büyük mü aşkın?
Yalan
Yalan yalan. Bence de güzel şarkı.
Teslim oldum artık, beni durdurur mu sandın? Ne kelepçeler ne mantık.
Yalan yalan yalan.
Yalan yalan yalan.
Koreografi de güzelmiş.
Yalan yalan yalan.
Estetik görünüyor. Herkes aynı şeyi aynı anda yapıyor zınk diye. Beğendim.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Yalan yalan. Benim derdim.
Beğendiniz mi koreografiyi?
Birinci grup dans 22.05. Hemen geçelim. Mina. Grupta kimler var bir tam bakayım. Mina, Aysla, Dilara, Zeynep, Yaren. Bu grubun neredeyse hepsini almışlar. Yaren olsam üzülürdüm mesela. Bir tek Yaren'i almadılar programa. Darararararam.
Neden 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 yine sana düştüm ben?
Oy, Mina ablamın havalılık bambaşka ya.
Ne var ne yok içtim ben.
İyidir, iyidir.
Kötü alışkanlıklar edindim bittim ben. Gel başıma belam, gel milli felaketim olsan da.
Ya. Ama harbiden Yaren de bir diğerlerine göre sırıtmış.
Tenime dolan ben duman ilk günden.
Doğru.
İlacım sende, getir bu akşam.
Orada iki hareket kaçtı, onu takip ediyordum.
Aman yavaş gel, yollar kaygan. Sar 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 beline, çal sazın olayım ellerine.
Ulan bir de tam en önemli yerde en öne bu kızı koymuşlar ya. Zınk diye göze batıyor.
Yani bu grup beklentimizin en yüksek olduğu grup.
Evet.
Yani neredeyse kampa gireceğini
Eyvah Yaren harbiden. 27'ye bakalım bir de.
Sende kal.
Oy oy, bir tık ileri gittim. Dutchman. Dutchman'in sesi çok iyiydi mesela. Şu an burada büyük sıçmış olması lazım. Hilal, Özlem, Irmak ve İlkay.
Ateşi yaktın da bunların hepsi palavra palavra.
Taçmin'deyiz mesela. Ne yapmış da alınmamış.
Yine de sensiz dolanmaz saraylar, çiçeklerim açamaz baharda.
Evet.
Bize yok Bizden başka fayda. Sende kaldı aklım ama bununla hep savaştım.
Evet.
Bu kadar büyük mü aşkın?
Evet. Yalan yalan yalan.
Teslim oldum artık, beni durdurur mu sandın?
Evet gibi.
Ne kelepçeler ne mantık.
Yalan yalan yalan.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Göz kırpıyor ya.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Diz değiştirdi değil mi? Dengesi bozuldu, kendine göre değiştirdi değil mi?
Yani burada
Enes hocam hemen hemen revizeye başlıyor daha 0. saniyede. Bengüsü selam, hoş geldin. Merve sen de hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Güzeldi bence. Ben beğendim. Başka var mı burada peki? Yok. Üçüncü grup yok değil mi? Aynen yok. Bence iyiydi ya. Ben beğendim ses ve dans elemelerini. Eğlenceli olmuş yani. Sizin eğlenmediğiniz için arkadaşlar çok özür dilerim. Sizi eğlendiremedim ama bence eğlenceliydi. Şimdi buna bakalım. Aşkım, aşkım burada mısın? Özür dilerim. Lütfen barışalım. Gel lütfen, ne olur beni affeyle.